Yataklı servislere hasta yatış işlemlerinde hasta ve refakatçisi hastanın yatırılacağı servise giderek yatış formunu girişte bulunan servis sekreterine verir. Hasta ve refakatçisi servis sekreteri tarafından hazırlanan hasta dosyasını alarak servise giriş yapar. Servis hemşiresi hasta ve refakatçiyi karşıladıktan sonra onlara hasta odasına kadar eşlik eder. Hasta yatağına alındıktan sonra kimlik bilgileri teyit edilerek hasta bilekliği takılır. Hasta ya da refakatçisi eşliğinde hastaya ait tüm bilgiler dosyasına yazılır. Hastanın evde sürekli kullandığı ilaçlar teslim formu imzalatılarak hastadan alınır ve hekimi tarafından tedavisine eklenerek servis hemşiresi gözetiminde her gün düzenli olarak alması sağlanır. Hastanın tedavisi ve yapılacak olan girişimsel işlemlere yönelik bilgilendirme yapılarak onam formları hasta ya da refakatçisi tarafından imzalanır. Hasta odalarında acil ve önemli durumlarda sağlık personelini çağırmak amacıyla acil çağrı butonu bulunmaktadır. Bu çağrı butonunun hangi durumlarda ve ne şekilde kullanılacağı hakkında hastaya bilgilendirme yapılır. Ayrıca odalarda bulunan telefon, televizyon, buzdolabı, banyo, tuvalet, dolap, refakatçi koltuğu gibi eşya ve donanımlar tanıtılır. Yatışı yapılan her hastaya hastanemizdeki yemek saatleri, ziyaretçi kuralları ve servis işleyişi hakkında genel bilgiler de verilmektedir. Tüm hastalarımıza sağlıklı günler dileriz.